Herkese günaydın, herkese merhaba. Bugün size, bugüne kadar benim de alışmadığım, size de alışık olmadığınızı düşündüğüm bir tane video çekmek istiyorum. Kimseyi de yormadan kendim çekmek istedim. Bir hanımefendi bana şöyle bir soru sormuştu. Refika biz seni dinliyoruz, işte yemeklerine bakıyoruz. Bu bize iyi geliyor, beslenmiş hissediyoruz. Hep seni güleç, enerjik görüyoruz. Seni besleyen ne? Bize onu söyler misin demişti. Ben de o günden beri onu düşünüyorum, nedir nedir diye. Böyle aslında 3 tane şeye indirgedim. Bir tanesi dinlediklerim, dinlediğim müzikler, dinlediğim kitaplar, hikayeler bana çok iyi geliyor. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. İki, mesela dün çekimler çıktım, böyle görüyorsunuz insan şişiyor. Bazen 16 saat ayakta çok uzun süren çekim oluyor. Yemekleri denerken de epeyce insan yorulabiliyor. Artık bulaşığın da bir kısmı bende. Dolayısıyla pek çok şey aslında içerek vücudumu rahatlatmaya da çalışıyorum. Artık yavaş yavaş kalkmam lazım biliyorum. Rahat koltuğa geçtim yataktan. O benim için bir 15 dakikalık bir uyanma şeyi. İlk bu arada sıfır uykudan uyandığınız anda bir 15 dakika. Bir de uykuya dalmadan evvelki 15 dakikanızın altın değerinde olduğunu ne olur unutmayın. Neden Refika derseniz aslında hani bu bilinç, bilinçaltı, yaratıcı, üretken kısım var ya, onun bir kapı gibi olduğunu düşünün. Normalde klasik zihinle çözemediğiniz şeyler arkada hani böyle bilgisayardaki minimize edilmiş, altta küçültülmüş dosyalar gibi aklımızdan geçiyor. O uykuya dalarken ki 15 dakika ve şeyden öncekinde o kapı böyle yavaş yavaş aralanıyor. Orada bilinçle bilinçaltı gibi diyelim, yani benim dilim döndüğünce ben kendimin daha fazla aklına fikir gelen, çözemediği şeyleri orada çözebildiğim çok oluyor. O yüzden lütfen o zamanları kendinize ayırın. O yarı uyanıklık halinde kendinize konuşun. Bir şey dinliyorsanız da o dinlediğiniz şeyle beraber o zaman değerlendirin derim. Şimdi o geçti, o bitti. Koltuğa geldim, biraz daha uyanıp günüme başlayacağım. Şimdi güne başlarken ilk içtiğim içecek bir, limonlu su. Limonlu su bana inanılmaz iyi geliyor. Kesildiğinden ilk 15 dakikasında olması lazım. Normalde asidik olan limon daha bazik bir etkide olup vücudu yorgunluk vesaire onu atmasına yardımcı oluyor. Benim hissim bu. Teori tarafını doktorlara ve diğer kendi o tarz konuların uzmanlarına bırakıyorum. Bir de bazen evde limon olmayabiliyor. O zaman da sirkeli su içiyorum. Şöyle bir yerim var, onu göstereyim size. Çayım kaynıyor, kahvem, limonum, böyle kendi yaptığım bitki çayı karışımlarım, çaylarım falan. Misafir olduğunda biri şeker isterse şeker, su bol bol oluyor. Aslında mutfağın olan masayı böyle salona getirdim ki rahat rahat alabileyim.
Limonlu suyumu alarak başlıyorum. Yıllardır böyle hani ayakkabılarını her gün bir yere giderken videolarını koyan Instagrammerlar, YouTuber'lar var ya, onlara hep çok özenirim ama benim ayakkabılar ve eşofman galiba onlarınki kadar <laughs> cool olmadı. Ama ben de bunu çekmeden geçmeyeyim dedim. Cool spor kıyafetim de yok ama hani sizin için en güzeli olan bunu giydim bugün, haberiniz olsun. Burası bizim apartmanın spor salonu. Gördüğünüz gibi çok sportif insan yok. Ama yürürken ben güzel Storytel'den hikayeler dinliyorum. Normalde kısa hikayeleri seviyorum. Bu arada bazen yürüyorum. Bazen de bu işkence aletinde pilates yapıyorum. Onu da internetten buluyorum. John Garay diye bir adam var. Çok güzel yapıyor. Biliyorum, hocayla yapılması lazım. Yıllarca öyle yaptım. Ama bu Covid şartlarında böyle bir çözüm buldum kendime. Dolayısıyla aslında bu böyle hani göbek gibi gördüğünüz şeyin arkası kas. Bu arada çıkmışken şunu göstereyim. Bunlar da bizim yeni tohumdan yetişen yeşillikler. Çıkan marul, pazı, nane, kişniş, roka. Bir tur daha var, onlar pencerelerin önünde. Böyle arada değiştiriyorum çok kullandığımız için. Şimdi annemin burnu koku alır. Hani dedim ya dinlediklerim ve içtiklerim diye. Tabii en iyi dinlediğim <laughs> insan da İsmet Birgül. Dolayısıyla annem bana bir anda 3 tane ekmek hamuru getirdi. Refika bize ne olur zeytinli hellimli bitti bu. İçinde soğan, zeytin, nane, zeytinyağı var. Çok azıcık bir tane de yumurta girecek şimdi. Bunu yapıyorum. Öte yandan bir de babamı da dinliyorum. Babam da balık getirdi. Mısır ununa buladık. Hem istavrit hem tekir. Bir taraftan da onları yapıyoruz. Bunlar da günün bonusları diyelim. Arkadan geçen de babam. <laughs> Evet, sonuçta böyle oldu gençler. Zeytinli hellimli bitti. Annemler gitti ve sonunda ben çalışabilmeye başladım. Çalışırken ne yapıyorum dersiniz? Hiç beni bırakmayan bir şey var. O da bu güzelim çay ve sağ olsun bardağım. Bu da yarım saat içip kalkmamamı sağlayabiliyor. Güzel bir demli çay için ufak birkaç tane ipucu verebilirim. Önce çay güzelce kaynamış olması. O taneler o kaynayanın içinde 1,5 dakika daha su koymadan hafif böyle açılıp sonra suyu eklemek önemli. Orada yapacağınız harman tamamen ağız tadı. Ben biraz böyle bergamot yağlı bir çayla Rize'nin güzel bir çayını seçiyorum diyebilirim. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Demin dinlediğim müzik benim herhalde bu hayatta en çok dinlediğim müziktir. Phantom of the Opera, operadaki hayaletin müzikali ve orada Sarah Brightman'ın böyle müthiş sesiyle müthiş bir müzikal. Bir diğer güzel tarafı da aslında orada Phantom bir hayal kuruyor ve o hayal için bütün ömrünü kimsenin haberi de doğru düzgün olmadan veriyor. O his benim çocukluğumdan beri neredeyse hiç aklımdan gitmez ve bana çok iyi geliyor. Hani şunu diyebilirsiniz ya, ben böyle sözlü müzik dinlerken ders çalışamıyorum. Şöyle bir stratejim var benim. Eğer Türkçe bir şey çalışacaksam, bir hani ne söyleyeceğim, ne edeceğim, size ne anlatacağım, mesela öyle bir şeyle ilgili Düşünüyorsam ve yazıyorsam o zaman benim İngilizce müzik dinlemem gerekiyor. Çünkü öbür türlü Türkçe bir şey de işte ne bileyim gel gel sarışınım gel falan gibi böyle bir şey olunca bir anda hop bir de hop bir de ona kayıyor kafam ve söyleyeceğimi unutuyorum. Ama İngilizce'de o böyle bir taraftan devam edebiliyor. Mesela yabancı kanala çalışırken de o sırada Türkçe şarkı. Aklınızda olsun ya da sözsüz de olabilir tabii ki. Ve o müziğin böyle tınısı seni bazen alıyor yukarılara çıkarıyor. Ona da dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Bu birazcık anneme mesela depresif geliyor ama kendince bambaşka bir umudu ve böyle bir heyecanı var. Dinlediğimiz müziklerde de yani hep böyle aynı ton. Mesela Bülent Ortaçgil çok güzel ama bir süre sonra seni hüzne gark edebilir. Dolayısıyla arada onu böyle karıştırmakta da fayda var diye düşünüyorum. Kendime böyle bir kahvem var. Bahar da var. Bol bol laktozsuz süt, bol da kahve koydum.
Türk kahvesi mi o koyduğun?
Türk kahvesi. Hiç başka kahveye para harcamaya gerek yok. Bundan Süper Nescafe'de oluyor. Ne dersiniz sizler orada Americano falan gibi. Öyle düz siyah kahvede çok güzel oluyor. Bir başta sadece güzelce karıştırmak gerekiyor bir dakika falan. Bu saatlerde kafam işte böyle bir sarsılmış oluyor. Bir böyle bambaşka bir yere çekmek gerekiyor ve o saatte yaptığım şey bana umut verici kitaplar dinlemek. Storytel'in uygulamasını işte uygulamaların içerisinde açıyorum. Zaten en çok kullanılan, en parmağımın olduğu yerde bak yeri. Bunlar benim bak bugüne kadar dinlediğim bütün kitaplar. Evet, bazıları bitmiş bazıları bitmemiş gibi gözüküyor ama bunların aslında çoğu bitirip tekrar başladığım kitaplar. Bu ara neye takıldım derseniz bak bu mesela İpek Çalışkan Atatürk kitabı Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış çok güzel bir kitap. Bu kitabın kaydı 18 saat. Yani büyük ihtimal bu şu kadar kalın bir kitap. Ve ben disleksiyim. Disleksik ne demek? Böyle harflerin böyle önü, arkası falan filan kayıyor. Dolayısıyla da bunu rahat rahat okuyabilmem mümkün değil. Ama bu sayede böyle hem dinliyorum aslında böyle hikayecik hikayecik işte Atatürk'ün Latife Hanım'la ilişkisi, Atatürk'ün işte cephedeki zamanı, cepheden döndükten sonra işte Cumhuriyet'in kuruluşu, o günlere bile nasıl geldiğini, arada denediğini, yaptığı yanlışları, neye önem ver, hangi rengi sevdiğini, hepsine kadar böyle bir sürü şey. Ve o günlere böyle gidip kendi hayalimi kurabiliyorum. Bir taraftan onları düşünürken bir taraftan bugün içinde Atatürk memleket için bunları, ben de kendi yemek konusuyla ilgili neyi yapabilirim, işte tarımı nasıl daha dikkat çektirebilirim gibi gibi böyle şeyler. Bir taraftan bunları düşünürken hepimizin kendi işiyle ilgili direkt olarak bağlantılı olmasa da yandan endirekt olarak kendi böyle kafasını işletebileceği bir sürü bir şey çıkıyor diye düşünüyorum açıkçası. Bunun gibi neler okudum onları bir göstermek istiyorum. Mert Fırat'ın Kürk Mantolu Madonna'sı. Yani Mert Fırat'ın sesinden çok muazzam. Şimdi Şeker Portakalı'nı da şey yaptı. Şeker Portakalı'nı henüz bitiremedim. Şeker Portakalı ben çocukken o zavallı yeni alfabeyi sökmüş gariban halimle böyle ağlaya ağlaya yavaş yavaş bitirmiştim. Şimdi belki 33 sene sonra tekrar okuyorum diyeyim. Bunda kaymaklandığı için bir kere koymadan evvel karıştırmak gerekiyor. Bak göz var.
Bahar Kitapçı'nın yeni aşkı, yeni çikolatası diyelim, keçi boynuzu. Benim de bu kadar bir fındıklı çikolatam var. Hatta temperi bozulmuş. Bu artık benim en iyi hissettiğim anlardan bir tanesi. Gerçekten burada dinleniyorum. Hayallerimi böyle kamçılayacak kitapları burada dinliyorum ve mümkünse uzağa bakıyorum. Uzağa bakmak da hani insanın ufku açıktır, kapalıdır gibi bir şey var ya, evinizin camından gözüken en uzak yer neresiyse veya en uzak cama doğru oturup oradan böyle lütfen bakın. Ve hem bir kere gözü inanılmaz dinlendiriyor. Özellikle evde kaldığımız bu zamanlarda hep daha yakın mesafelere baktığımız için abimden öğrendiğim şey, göz bozuklukları bu bakımdan çok fazla artmış. Bir doktor olarak gözlüğüm var. Evde kaldıkları için aileleriyle ve beslenme ve yaşam tarzı biraz da dinleniyorlar. Çocuklar çok ciddi bir şekilde uzamışlar. Bu bir konu. Bir diğer konu da o uzağa baktığında daha uzun vadeli hayaller kurmak daha kolay oluyor. Okuduğum ve çok aşırı sevdiğim kitapları söylemek istiyorum size. Süreyya Ayşe Kulin'in müthiş bir kitaptı. Oprah'nın İngilizce kitabı. Bu arada 3000'den fazla yerli kitap var. 80.000'in üzerinde İngilizce audiobook var ve burada mesela atıyorum Paulo Coelho'nun Simyacısı'nın İngilizcesini dinlemek istiyorsunuz. İngilizce yeni öğrenenler için de süper bu arada. Çok güzel bir İngilizce ve çok tane tanedir hani.
Jeremy Irons değil mi o?
Evet, Jeremy Irons. Jeremy Irons'ın o şey yaptığı Simyacı. Müthiş. Adı Aylin senelerden sonra tekrar dinlemek. 48 Laws of Power mesela benim çok sevdiğim yine bir klasiklerden. Fatih Özgüven'in böyle küçük hikayeler. Reşat Ekrem Koçu. Bak çok önemlidir. Tarihimizdeki garip vakalar. Çok tatlı bir kitap. Şiddetle tavsiye edeceğim başka bir şey. Gandhi'nin hayatı. Eğer Atatürk ve onun gibi kitaplar seviyorsanız Gandhi'nin hayatını da muhakkak okumalısınız. Halil İnancık çok sevdiğim. Bence Türkiye'nin yetiştirdiği en iyi tarihçilerden bir tanesi. Yılmaz Özdil'in Atatürk'ü. Nutuk'u arada tekrardan okumak. Çünkü orijinal bazı şeylerin en özü de onlar. Ahmet Ümit'in tabii ki kitapları. İstanbul Hatırası, Sultanı Öldürmek. Hala böyle o hançer mançer böyle gözümün önünde gibi. Onları gece okuduğumda birazcık korkuyorum. Elif Şafak'ın Pinhan'ı, ondan sonra Sultanın Casusları Emrah Safa Gürkan. O da bayağı enteresan, güzel. Yakup Kadri'nin Yabanı neden çok önemli? Yakup Kadri kitapları aslında bizim şu anki İstanbul'u anlamak, aslında Tanzimat şu an böyle enteresan ikilemler var. Onları anlamak için müthiş. Bir de Hıfzı Topuz'un Meyalesi, bu ara okuduğum kitaplar bunlar. Dediğim gibi çok keyifli oluyor. Ben şimdi izninizle birazcık dinleneceğim. Tahminimden uzun konuştum. Bu video tatlı küçük bir video yapacaktım. Galiba biraz işi büyüttüm.
Nesip Efendi bu sefer de nispeten kötü olan saatlerle gelince.
Peki akşam ne yapıyorum derseniz televizyonun karşısında dizi izliyorum ve dizilerim var bir sürü. Menajerimi Ara, Kırmızı Oda, Masumlar Apartmanı, Dönem Dönem Sadakatsiz, Alev Alev. Hepsinde de ilgili böyle sınava girsem kazanırım yani. Ama bir taraftan da bir sürü işimi gücümü yapıyorum. Bir liste videosunun içeriğini hazırlıyorum. Yılbaşı zamanı hindi olacak herhalde ama bütün hindi olmaz. Nasıl tavuk isteyebilirsiniz falan. Onların hayallerini kurarken de çok yemiş ve tok olsanız bile beyin onları düşünüyor ya ve acıkmaya başlıyor. O yüzden ne içtiğim burada da bayağı bir etkili oluyor. Şimdi size ne içtiğimi göstermek istiyorum. Şimdi burada tarçın ve karanfil var. Bakın kat kat tarçın. Bu Ceylon tarçını. Diğer tarçın daha hesaplı, böyle daha katı katı. Yemeklerde daha çok onu kullanıyorum ama içeceğim zaman çünkü 3-5 kere tekrar içiyorum. Böyle az bir tarçın koyuyorum. Ki az bile değilmiş, çoğaldı. Yarısını aldım. Şöyle 1, 2, şu tepeciğini de ezerek 3 tane de karanfil koydum. Bunu en az ben 2 kere 3 kere yenilerim. Hiç böyle filtre gerekmiyor. Böyle ilk başta yukarı çıkıyorlar. Bir süre şiştikten sonra bunların hepsi zaten dibe çökecek. Zaten o zamana kadar 2-3 dakikada beklemek gerekiyor. Rengi de hafif değişiyor. Ve şu an inanılmaz güzel kokmaya başladı ortalıkta. Aslında bir de tarçının şöyle bir özelliği var. Akşamüstü insanın böyle bir tatlı isteği oluyor. O hislerin hepsini gerçekten alıyor. Tatlı bir şey bir kere içiyormuşsun gibi oluyor. Mesela bazen unutmuş oluyorum, kalıyor. Soğuğunda ertesi sabah içiyorum. Limonlu suyla beraber çok da güzel oluyor. Artık iyice gece oldu ve uykum bayağı derin olduğu gecelerde ne dinliyorum? Böyle galiba sevgiyle ilgili olduğu için Elif Şafak'ın Aşk bence böyle hani bambaşka bir yerden yazılmış gibi geliyor bana. Ve Tilbe Saran şairane bir şekilde okumuş. İçinden bir cümlesini söyleseniz büyük ihtimal sonra gelen cümleyi söyleyebilecek kadar çok dinlemişimdir. Ne içiyorum derseniz de ya böyle kocaman bir şişe su ya da çiçek suyu. Ilık suya birkaç damla portakal çiçeği suyu döküyorum ve onu içiyorum. Okul zamanından Londra'da ilk gördüğüm bir şeydi. Muhakkak böyle bir hani çalışma masasının yanında çay setup'ı gibi bir şey oluyor. Burada da var. Portakal çiçeği suyunu ben Kıbrıs'ta teyzemden nasıl imbikten damıtılacağını öğrendim. Bir ara size de göstermek istiyorum. Kuzenim var benim bir tane, Refika ablam. O hatta o çiçek suyunu yüzünü gece temizlemek için de kullanır. Ve çok rahatlatıcı. Hani gül suyu nasıl kokar, portakal çiçeğinin kokusunu çıkaran bir koku gibi. Benden bu kadar. Eğer siz de böyle hikayeler dinlemek isterseniz Storytel'den 14 gün zaten ücretsiz. Başlayınca çok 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 hoşunuza gideceğini tahmin ediyorum. Böyle televizyonda bazen yoğun ve uzun zamanlar geçirmek yerine böyle kapatıp bir şey dinleyerek gecenizi geçirdiğiniz zaman ne kadar daha üretken olduğunuzu göreceksiniz diye de tahmin ediyorum. Umarım böyle bir videodan keyif almışsınızdır. 3-5 Dördüncü senemize gireceğiz. YouTube'da bir sürü yemek yapıyoruz şey. Ama arada sizi hep şaşırtabilmek istiyorum. O yüzden böyle farklı farklı şeyler denemeye devam edeceğim. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen yazın. Hoşunuza gitmediyse bir şey yazmayın, ben anlarım. Kendinize çok iyi bakın.